Koronavirüsle ilgili şaşırtan sonuç. Stanford Üniversitesi araştırmacıları yeni tip koronavirüsün ülkelerdeki ölüm oranını analiz etti. Buna göre sırasıyla şöyle açıklamalarda bulunuldu. 1. Koronavirüsün ölüm oranı ülke nüfuslarının özelliklerine göre değişiklik gösterse de, dünya ortalaması %0,25 olarak hesaplandı. Daha önce yapılan araştırmalarda koronavirüsün ölüm oranı %1 olarak hesaplanmıştı. 2. ABD'de yer alan Stanford Üniversitesi'nin araştırmasının sonuçlarına göre yeni tip koronavirüs COVID-19'un ölüm oranı sanılandan 4 kat daha düşük olabilir. 3. Enfekte olan her 400 kişiden biri ölüyor, kaç kişinin gerçekten enfekte olduğuna dair net bir tablo çizen, dünya genelinde yapılan antikor çalışmalarını değerlendirdiklerini açıklayan araştırmacılar, pandeminin ölüm oranının %0,25 olduğunu, yani enfekte olan her 400 kişiden birinin öldüğünü aktardı. 4. Daha önce Imperial College of London ve Oxford Üniversitesi gibi kuruluşlardan yapılan birçok çalışmada, koronavirüsün ölüm oranının %1 olduğu aktarılmıştı. 5. Yeni tahmin, dünya çapında gerçekleştirilen 23 farklı test anketinden elde edilen rakamlara dayanıyor. Buna gerçek ölüm oranı ülkeler arasında %0,02'den %0,86'ya kadar değişiyor. 6. Antikor testleri baz alındı. Yapılan çalışma Stanford Üniversitesi'nde bir epidemiyolog olan Dr. John Ioannidis tarafından yönetildi. Ioannidis, bir salgının gerçek boyutunu keşfetmenin en iyi yolu olarak kabul edilen antikor çalışmalarını, enfeksiyon ölüm oranını belirlemek için kullandı. 7. Analiz edilen örneklerde antikor yoğunluğu ülkelere göre değişkenlik gösteriyor. Brezilya'nın bir eyaletinde hastaların %0,1'inin antikorlara sahip olduğu, New York'un Brooklyn ilçesinde ise bunun %47'ye kadar çıktığı belirtildi. 8. En düşük ölüm oranı Japonya'da, en yüksek ölüm oranı İtalya'da. Yapılan çalışmada, en düşük ölüm oranı %0,02 ile Japonya'nın Kobe kentinde kaydedildi. Buradaki tahmin 41 bin vaka içerisinde 10 ölüm gerçekleşirken, en yüksek ölüm oranına ise 0,86 ile İtalya'nın Milano kenti sahip oldu. Buradaki tahmin ise 170 bin vaka içerisinde 1459 ölüm.